Ya Süleyman çık.
Yukarıda bir şey yok mu Faruk?
Çık ne?
Pol mol.
Bir şey yok abi.
Geliyorum.
Gel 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 gel. Oğlum lan. Gel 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 biraz daha gel.
Çek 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 çek.
Bak. Çık, itme var mı? İtme. Neyle itiliyordu? Neyle itiliyordu?
Kim o? Kim orada?
Suya çık.
İttirin ittirin.
Faruk it beni.
F'ye basın, F'ye basın. F'ye basın arkadan.
Dur dur dur, itme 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 itme. Yanlış tarafa itiyorsun.
Hayır, F aşağıdan it, aşağıdan F'ye basın aşağıdan. Düzelt kendini, durdur.
Oğlum geri.
Faruk çabuk şey tak, şey tak. Pol tak, yukarıdakine çek.
Şey tak, neyi tak? Çekiyorum, dur. Hadi lan oğlum, öldüm. Ölmüş müyüm? Öldüm galiba, yuvarlanıyorum.
Öldüm deme ya. Bu alemler <laughs> nerede ya?
Aynen.
Oğlum biz burada uğraşıyoruz, niye gelmiyorlar ya?
Ya yapacağınız işi neredesiniz lan siz?
Şuradan belki.
Taktım taktım taktım.
<laughs> Çek, kumandayı kullanın, çekin beni.
Kaldırın beni.
Kumanda bende yok, kumanda bende yok.
İçeride kumanda.
Faruk'u kaldırın önce.
Hey. Aşağı düştüm.
Bekle, ben kumandayı.
Zaten zor duruyoruz yokuşta ya. Betül. Betül devamlı çek beni ha.
Ha Betül'de mi? Tamam güzel. Çek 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 çek. Bir tane daha pol lazım Süleyman.
Var benim tekerlerim bir yere basmıyor mu?
Abi çok iyi, bas bas bas.
Dur. Dur.
Hayır ama takıldın.
Aa, Faruk poldan çıkarmanız lazım. Bekle bekle. Beni biraz sal, biraz sal, bekle.
Saldım.
Bekle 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 bekle.
Süleyman şuraya doğru gelme. Şuraya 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 şuraya.
Çözmeniz lazım. Çözmeniz lazım onu. Onu
Faruk çözmen lazım burada.
Tamam tamam
çözmeniz lazım.
Burada çözmen lazım.
çözelim çözelim. Çözdü çözdü çözdü. Gel buraya doğru. Buraya doğru akıt kendini. Ah git ah git ya.
Hadi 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 hadi. Faruk dur dur, yukarıdaki ağacı çek.
Sol altta can var.
Yukarıdaki ağacı çek. Ağacı tak, ağacı tak.
Ağaç ver ver ver, ipi ver, ipi ver. Nerede ip, kimde?
Ağacı tak çabuk.
Ha tamam dur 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 takıyorum.
Önde önde. Götür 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 götür.
Ateş taktım.
Abi sağlı gitmen lazım.
Gel.
Yoksa çekemez.
Betül çek.
Ya önünde taş var.
Çek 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 çek.
O taşa inşallah şey yapmaz.
Tamam sıkıntı yok, çeksin.
Çek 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 çek.
Sağlı.
Gel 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 gel. Oy geçti. Geçti. Çıkardım.
Abin çek o zaman.
Çıkardım çıkardım. Buraya taktım.
Abi çarpacağız.
Buraya taktım.
Çarpma.
Biraz geri gel.
Bir şey yok, bir şey yok, sıkıntı yok. Tamam.
Betül çek. Pull de pull de pull de pull de pull de.
Pull the pull.
Oley be.
Oh be. Çözdün değil mi?
Oh be.
Çöz çöz çöz.
Öldüm.
<laughs> Abi yine mi öldün ya?
Saving game diyor. Saving game diyor.
Geldik.
Abi yeter abi ya. Durun. Bakıma alalım şunu biraz.
Oley be.
Abi yılan var bu.
Abi ya.
Abi dur. Loot'un içinden geçti.
Betül yılan gitmiş galiba. Lan buraya getirsene. Getir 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 getir. Welding machine ne?
Dur dur, açık öleceksin.
Buna ne yapabiliyorum?
Abi bu kadar ya.
Oh be, adamsın Süleyman.
Allah Allah, dinlemiyorsunuz ki ya. Takın her türlü şeyini tamir edin. Lastik mastik, arabayı tertemiz edin.
Süleyman bu ne işe yarıyor lan?
Ben iki çay içiyorum, tamam mı?
Arabanın altına mı gireceğim ben?
Ben çay içiyorum, geliyorum.
Dur bakayım.
Ya sen nereye gidiyorsun?
Abi bunun motoru inecek.
Bu ne lan?
Bende bir şey var. Buna ne yapacağımı anlamadım.
Flip elektronik.
Abi bunun motoru inecek. Sana bir yemek ısmarlayalım.
Ha, tamam.
O ne lan öyle?
Yedek tekerimiz.
Arabayı ben tamir ettim galiba. Tamam tamam tamam, bu tamir edildi.
Faruk buraya bir tane daha teker takabiliyor muyuz?
Aa, buradan arkadaşlarımızı revive'leyebiliyormuşuz.
Nereye kalmadı bir şey?
Faruk arabanın canı yüksek değil hala ama full değil yani, düşmüş görünüyor.
Evet evet galiba tamir.
O benim canım mı acaba?
Süleyman evet o. Hayır hayır, arabanın canı o. Evet doğru söylüyorsun. O da neden? Kaplumbağa deden.
Faruk şu teker, o tekeri getirsene Harun abi, çatısına sanki koyuluyor.
Kaplumbağa deden.
Tekerler olabilir. Tekerler olabilir.
Çatısına baksanıza, koyuluyor sanki, çatıda yer var.
Al koy.
Fark tekerleri çıkarıp yerine yeni teker mi taksak?
Şöyle şöyle tekerleği şöyle çıkaracağız. Şöyle çıkaracağız. Bakayım. İn. Aa niye ediyor?
Dur dur dur.
He tamam.
Dur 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 onu yapma, dur dur dur.
Çıkardım. Bunu yapmayayım mı? Tamam içine geri soktum.
Bir dakika.
Şimdi burada müdahale ediyorum arkadaşlar. Ebe kardeşim, sen hayatında kaç defa gördün araç kaldırılmadan lastik değiştirildiğini? Hı? Nerede gördün de buna teşebbüs ediyorsun şu anda? Şu yaptığı hale bak, şu rezilliğe, şu kepazeliğe bak. Bak bak bak.
Hangisini yapayım? Süleyman. Ne yapıyorsun oğlum?
Bunun biraz şeyi kaldırması lazım değil mi arabayı?
Niye kaldırsın ama arabayı kaldırmasına gerek.
Lastiği çıkardığında ne olacak?
He evet tekerleği çıkaracağım.
Ama o da o kadar yükseliyor Faruk. Ne yapacağız?
Bak orada görüyor. Bak o da arabanın altına inmiş. Arabanın ortasından ta aşağı şeye inmiş. Dereye inmiş. Dereden ağır kaldırıyor arabanı. <laughs>
Oğlum şöyle yap, şöyle yap. Onu al oradan, yerden al. Şuraya koy. Bak buraya koy.
Nereye?
Arabanın önüne. Arabanın önüne koy. Önünü kaldır arabanın.
Gel hadi öyle yapalım bakalım nasıl olacak.
Sonra da aynen arabayı geri alırsın. Gerisini kaldırırsın. Aa kim attı lan onu?
Dur oğlum, arabayla bir oynamasın şunlar be.
Arabayla oynamayacak mısınız? Şunlar. Sen koy oraya. Nice kaldır.
Bakalım aga. Sanayi ustası hadi bakalım.
Hoppa! İşte bu be.
Budur abi, bu böyledir yani. Lastikleri çıkar şimdi.
Çıkarıyorum tekerleği. Çıkarıyorum. Hayır. Çıkarıyorum.
Ulan arkadaş, kimlerle oyun oynuyoruz ya?
Ne oğlum?
O şeyi alsana Faruk.
Neyi?
Bak o ilerideki pol var ya.
Lan lastiğe...
Arkam temiz mi arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Tamam tamam.
Abi
Süleyman arkanı iyi gel.
Aldım geliyorum.
arabanın içindeki eşyalar.
Ne demek ki oğlum? Çukura iniyorum sen.
Oğlum beni ezme.
Arkanı iyi diyorsun ya.
Ya in gitsin ya, in.
Ya bunu nereye koyacağım?
İneyim mi?
İn in
Ya abi bu.
Bak sıkışmam değil mi?
in. İn. Gitti gitti, bu kadar basit. Dur sen çık önümden ya.
Bir dakika.
Sen niye geliyorsun?
Yılan var etrafta, dikkat edin.
Şunu alamıyoruz mu? Hani.
Abi
Faruk bir haritaya bakar mısın?
Next page.
can basan bir şey var mı ya?
Süleyman gidebilirsin.
Haritaya bakıyor musunuz? Ona göre gideceğim.
Süleyman haritaya mı? Bir saniye bir saniye dur bakacağım.
Abi git işte, önde düz yol var, git işte ya.
Şuraya bir arkadaş.
Ah git ya.
Otur anam, sen de şuraya oturuyorsan otur. Etrafta dolanıp durmayın, ayakta durmayın, bak bir yere çarpacağım şimdi kafanızı sizin.
Süleyman Atlas'ı söylüyorum. Şimdi senin
Ha şöyle ya, otur ya.
Şöyle.
devam et. Bu yol devam et. Devam et. Dümdüz yukarı. Dümdüz yukarı. Yukarı.
Lan taş maş varmış lan. Hay Allah belanızı sizin. Şoföre yardımcı olan yok ki aga. Arabayı biz sürüyoruz ama bize de demiyor ki hadi ikinci viteste kalkarsın hadi.
Korkma ya. Sağdan devam.
Yavaş yavaş.
Lan bu ne? Ha sola dönüş varmış, dur.
Oğlum soldan devam edeceksin Süleyman. Aha soldan.
Çok ince dönmem lazım, dur.
Dikkat et ama dikkat et.
Hadi bismillah.
Soldan bahsediyorum. Aa o ses neydi?
Çek iki aga. Kornaya bastım.
Harbi lan.
Hayır bir ses geldi.
Farklı bir ses mi geldi? Aha geldik zurnanın zort ettiği yere beyler.
Evet sol. Süleyman size de geldi mi o ses?
Ayı mayı vardır dur.
Geldi geldi de.
Oğlum o ses nereden geldi?
Kırık mı lan bunun dersi?
Dur. İndim ben.
Faruk köprü sağlam mıdır?
Dur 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 dur. Sen bir gel bakayım dur.
Bekle bir biz bakalım.
Ha Süleyman uçmalı ya bu. Ama araba paramparça olur ya o zaman.
Oğlum manyak mısın?
Oğlum ne uçmalısı?
Ne uçması ya?
Uçmalı bak. Rampa yapmışlar.
Vay anasını.
Oo.
Bakayım bir ineyim bir. Dur Süleyman.
Düşersen patlarız.
Faruk.
Heh söyle bakayım.
Tekerleri buna %100 tam denk getireceğim. Tamam mı?
Tamam.
Bana söyleyin. Sonra geriye dümdüz geleceğim. Düz mü şu an?
Oğlum bizim de içinde olmamız lazım ama galiba.
Tekerler denk geliyor mu?
Bakayım. Öyle bizim de içinde
Biraz sollu gel.
Olun.
olmamız lazım.
Dur geri git. Geri biraz.
Nasıl şu an?
Tam değil, geri git. Tamam. Gelmeye başla söyleyeceğim. Yavaş gel, yavaş.
Bas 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 bas. Lan.
Nasıl böyle?
Şu an çok iyi, şu an çok iyi.
Şu an tam oturuyor mu
Tamam.
Birazcık birazcık.
Faruk?
Düz uçsun ya Faruk ya.
Hayır hayır düz uç derken yani. Uçsun şimdi hadi. Uç. Sana lan.
Aga be. Dur oğlum bekle be. Kapat şu kapıyı aga.
Kapını kapat.
Bas.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hayır.
Biraz daha geri gidiyorum, geliyorum.
Oğlum daha ne kadar geri gideceksin ya? Bas full W.
Go.
Lan.
Oğlum bas şuna.
İşte bu.
Uaa!
Çok
Oo!
Ne o ya?
iyi.
Aşağı
Helal.
Araba zerre hasar almadı beyler.
atla beni tut.
Efsane.
Ya hayır. Harun abi.
Görüşürüz.
Hayır.
Hadi ayımayı çıkar birdenbire gelin.
Abi ölmek üzereyim ya.
Tamam atla atla hadi gel ya. Gel gel ağzına da sigara.
Oh ben ölmek üzereyim şimdi.
Geber.
Niye ölmek üzeresiniz lan?
Ya abi aşağı attı beni ya. Sonra da kendi atladı.
Kim açtı?
Open the door.
Betül benim sayemde canın az gitmiş olması lazım.
This is a pencil. Pencil.
Yes.
Hayır.
<laughs> İçeride oldu ya.
Allah aşkına ya.
Lan ayı
Lan bırakın.
Lan ayı geldi, ayı geldi.
gelmiş, ayı gelmiş, ayı gelmiş.
Lan lan Allah
Koş koş koş.
Beni bırak, beni bırak.
belanı vermesin.
Beni bırakma, bırak derken o manada değil.
Gel gel merdivene tutun,
Lan binin abi
Öldüm.
merdivene tutun.
Beni öldürdü, beni öldürdü.
şu arabaya biraz hızlı binin.
Şerefsiz ayı. Başımda duruyor bir de.
<laughs> Şerefsiz. Gidiyorum.
İni bas, ini bas. Nice adamsın. At beni, Q'ya bas. Beni at.
Abi beni almadılar.
Beni at sen öl, beni at sen öl.
Hayır.
<laughs>
Sen beni at ben seni tutacağım.
Lan.
Sen beni at ben seni tutacağım havada.
Dur dur dur.
Oğlum buradan gidemeyiz ki ana ayı varsa.
Benim hızıma yetişemez o.
Senin hızına yetişemiyor mu o?
Şuradan da geçemiyoruz ki. Hayır önümüze bak, git önümüze bak.
Yetişemez.
Lan ayı geliyor, ayı geliyor.
Tamam sen beni at ben seni tutayım.
Ayı peşinizden geliyor. Çabuk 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 çabuk. Yakaladı yakaladı. At onu, at onu, at onu.
Onlar gitsin. Onlar gitsin. Onlar gitsin abi.
Burayı kurman lazım Harun abi, burayı kurman lazım.
At beni at.
Gidin gidin siz gidin.
Süleyman ayı geldi o zaman bittik.
Abi gidin siz.
Gidemiyoruz, gidemiyoruz.
Abi siz gidin.
Nasıl gidemiyoruz?
Betül gidemiyoruz.
Süleyman.
Betül beni at artık.
Tamam Süleyman hemen.
Beni at artık.
Çabuk kur, çabuk kur şurayı.
Hayır.
<laughs> Kuramadın.
Sakın onlar gitsin diye.
Kuramadın.
<laughs> Önümü görmüyorum abi.
Betül aynen öyle yap Betül. Başka yere götür.
<laughs> Ya ayı dibimde ya. Ayıya da benzemiyor.
Harun abi daha güzel kur.
Bu ne? Aa onlara gitti Betül, onlara gitti.
Abi seni atarken yavaşlarsam.
Sessiz ol, onlara gitti. Onlara gitti.
<gasps> Hayır. Lan hayır. Arabayı bozacak.
Ne hayırı gitsin onlara ölürsün.
Seni bak atarım.
Süleyman gel ya, gel artık geç böyle gel.
Beni şeyin içine at, beni kaldır,
Harun
Lan nereye gidiyor?
beni karavanın içine koy beni.
abi kaç.
Ben öleceğim.
Koy koy Faruk. Ayı başka yere gidiyor.
Koy beni.
Ah kalktım.
Koydu mu?
Oh be.
Ben düştüm.
Ayı gitti, ayı gitti.
Sen mi öldün? Öldün mü?
Düştüm düştüm.
Aa biri oyundan düştü. Ağzına sigara adam kurtarıyor. <laughs> Ay harbiden.
Ben <laughs>
Gel.
Faruk.
He.
Gel.
Ana teker denk gelmiyor. Teker denk gelmiyor.
Ya gelsin işte,
Boşluğa düşersek.
Abi sür.
geliyor 3-5.
Abi sür.
Anana avradını <laughs> geliyor.
Aa, hayır, hayır.
Ay!
Hayır, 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 bari oraya gitme, öleceğiz. Oraya gitme, oraya gitme. Ağaç mahvettin bizi.
Önüme bir şey koy çabuk. Önüme bir şey koyun.
Gel lan buraya.
Tamam tamam, dur dur. Koyuyorum.
Gel gel gel. Abi ayı bende.
Dur dur koyuyorum, dur. Bekle.
Canı çok azaldı arabanın. Ha, patlamak üzere.
Dur bekle bekle.
Abi.
Geriye de gidemiyorum. Ayı bu araya gelemiyor herhalde ha?
Abi ayı bende.
Süleyman bu.
Gidin.
Tamam da.
Faruk tek tekeri kurtarsan be.
Süleyman biraz arabayı geri alman lazım.
Tek tekerim, bekle bekle bekle.
Geri gelmiyor, geri gelmiyor. Arkada taş var.
Süleyman tek tekeri kurtardım ama onu da ver bana, onu da ver bana.
Lan bıraksana, tam koyduydum ya.
Onu da diğer tekere koy o zaman.
<laughs>
<laughs> Faruk koydun mu onu da diğer tekere?
Lan tamam koydun işte tamam. Git Süleyman, git Süleyman, git Süleyman, git Süleyman.
Bas bas W bas. W bas, W bas. W. Ama burada durman.
Gitmiyor lan.
Yo tamam. Nasıl gitmiyor lan?
Aa dur dur, arkadan ittirmem lazım.
Abi ayı bende, çabuk gidin.
İttir şunu, ittir şunu.
Arkan çok kötü. Arkan çok kötü.
Ne yapıyorsunuz?
Arka düşmüş mü?
Lan size geliyor.
Arkaya geç, ittir, arkaya geç, ittir şunu.
Ayı geldi, ayı geldi, ayı geldi. Hana ittir oradan, ittir oradan.
Faruk.
Arkasına ittir.
Onunla uğradım.
Ayı buraya gelemiyor lan.
<laughs> Aa ayı gelemiyor buraya.
Faruk, Faruk beni önden ağaca mağaca bir şeye takın, çekin o zaman. Abi bir dakika, bir
Bekle
İtiyorum seni.
dakika.
bir saniye. Bekle, itme, bekle. Bekle, can't drop here diyor senin yüzünden Süleyman, biraz geri gitmen lazım galiba.
Koy onu koy. Betül arkadan itiyor, sen geri git diyor ya. Geriden koy.
Hayır iler.
Abi niye can't drop here diyor? Abi.
Tamam bu kadar basit.
<gasps>
Öldüm.
Bu kadar basit değil, olmadı.
Ha, ölmemişim pardon.
<laughs> Faruk sen niye öldün bir?
Ya odunu düşürdün ya. Odunu düşürdün.
Faruk koy onu.
Tamam.
Heh
Ayı şu an yok
Tek tek tamam.
bak bunu koydum.
ortalıkta.
Bir saniye bekle. Bekle. Diğerini de koyuyorum bekle.
Arka sıkışık yine ya. Ayı bir geliyor bir gidiyor.
Aşağı düştüm oğlum ya.
Buraya atlatmamız lazım. Canı çok azaldı arabanın.
Hadi be kardeşim sen de.
Bekle geliyorum.
Gerçi şu arkadan ittirmeniz lazım.
Ya şu burada bekleyen kim?
Arkadakiler boşlukta dönüyor.
Han abi. Şu odunla var ya kafana bir tane geçireceğim. Gitsene arkasına adamın.
<laughs>
Kes sesini kes. Ben bu lastiği ben yaptım hadi. Sen de onu yap.
Heh bas şu buraya.
Tamam gel. Gel gel.
Ya Hana bok gibi koymuşsun. Bas bas bas
Çık çık çık
Gel gel ya,
bas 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 bas
çık.
sesini kes.
bas bas.
Abi.
Çık.
Hayır. Tutun. Tuttum.
Çek.
Hayır.
Tut.
Tak tak ağaca.
Taktım.
Tak onu tak onu tak onu.
Tak artık, tak şunu.
Oğlum oraya mı taktın taka taka ya?
Vinci tut, vinci tut, vinci tut.
Çek içeri. Vinci çek çabuk.
Vinç kimde?
Vinç içeride kollu oluyor. Ben kontrol edebiliyor muyum ya?
Sen içeri giremiyorum. Sen vinci mi kontrol ediyorsun?
Faruk çatıdan gir. Hayır kontrol edemiyorum. Gir şu içine çatıdan.
Tamam tamam dur giriyorum dur. Dur dur giriyorum dur.
Şuradan çek beni hadi.
Pull.
Öndeki.
Pull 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 pull. Hayır. Hadi.
Tamam. Çöz şu vinci.
Oley.
Çöz şu vinci, halledeceğim ben.
Vinci çözün. Vinç kimde?
Gel.
Çözsün. Çözsün, başka biri alsın.
Gel.
Geri gidemezsin.
Bir dakika, geri gidemiyorum.
Geri gidemezsin.
Arkadan ittir, arkadan ittir, arkadan
Geri gidemezsin.
Geri
ittir,
Tamam, ileride gidemem
gidemez.
arkadan ittir.
o zaman.
Hayır.
Soldaki ağacı tak. Faruk vinci sola çek önümü.
O, önünü sola.
Soldaki ağacı tak. Tam sol.
Tamam, vinci tutun.
Tam soldaki.
Vinci tutun ana. Tutun ana. Buraya getir. Buraya.
Soldaki.
Şuraya getir. Bak buraya. Bak buna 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 buna.
Ha, onu tak. Tak ona.
Tak ona.
Çek pull pull pull.
Taktın mı? Çek pull.
Eyvallah. Tamam.
Hadi bismillah.
Lan.
Çek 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 çek, arkaya düşmesin, çek.
Arka düşmüş.
Aynen.
Tamam.
Çek çek.
Çıkar.
Hoppa.
Çıkar.
Tamam, yalnız bu ip koparsa ecelimiz olur.
Atlayın gidelim, lanet olsun ya. Oğlum o vinç bir bozulsun var ya.
Başardık.
Harbiden. Bindi mi herkes?
Başardık.
Herkes binsin otursun.
Başardık. Başardık. Başardık.
Binemedim. Lan ayı geliyor, dur dur dur.
Çabuk bin, çabuk gidelim.
Sür.
Nerede? Betül gelin.
Sür.
Abi binemiyorum, çok yüksek, boyum kısa.
Bin. Uzaktan zıpla. Uzaktan zıpla. Faruk bindi.
Gel gel tutayım, gel tutayım, gel tutayım.
<laughs> Boyum kısa.
Sen de kapıyı kapatma suratıma şimdi var ya, çakacağım ağzını bir tane.
Bindiniz mi? Ayı geliyor diyor, bizi korkutuyor ya.
Aa bir daha düştüm, bir daha düştüm.
<laughs>
Ya Allah Allah.
Gel tutayım gel.
Ya ne komikmiş be Faruk kardeşimiz ya.
Faruk yol buradan mı? Faruk yol buradan mı?
He?
Ona da bak.
Ya gel gel.
Hadi abi hadi girin.
Haritadan baksanıza. <laughs>
Süleyman gel ya, gel, bilmiyorum anasını satarım ya böyle.
Ya beni bırak.
Kaan abi dur,
Ben yardım ediyorum.
Haritadan bakıyorum, haritadan bakıyorum.
haritadan 2 dakika bak. Buradan mı gideceğiz?
Tamam haritadan bakıyorum.
Aşağısı uçurum gibi.
Konuşmayın. Süleyman mecburi yön.
Değil değil, açıyorum değil, gel.
Mecburi böyle dümdüz devam.
Soldan falan çıkış yok mu?
Mecburi. Aa ana abi. Evet evet mecburi.
Süleyman gel gel, yol oradan gidiyor, gel.
Ha gel gel. Git git. Gas station'a gidiyoruz buradan gidince. Devam et sen. Oğlum bu ne? Ana abi.
Abi çok
Tamam hallederiz, sıkıntı yok.
Aa bakın şurada bir ev var.
Dikkat et, dikkat et. İn in in.
taş mı yağıyor?
Dur şuradan sol yapmam lazım.
Taş mı yağıyor?
Sonra
Ay düştüm.
Faruk Allah belanı vermesin.
Gel gel gel.
Faruk abine kurtardım ama.
Hızlı gel, hızlı gel.
Hayır hayır, ne olur ne olmaz, dur.
Korkma, korkma, korkma bu kadar. Gel gel, hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Gel gel gel.
Abi burnunu falan çarpar.
Bana doğru gel.
Tampona vurmak Al işte, gördün mü?
Bana doğru gel. Bana doğru gel. Yanlış.
Hızlı gel diyorsun.
Oğlum ne yapıyorsun?
Allah belanı.
Ağaca gömdük.
Uuu, bir canın kaldı. Bir canın kaldı.
Aptal. Sakın aracı patlatma. Gas station'a şu kadar az zaman şeyimiz kaldı.
Bir şey var, gelin.
Dikkat et bak. Dikkatli sür. Dikkatli. Birinci vitese gir.
Az önce gaza bas diyordu, şimdi dikkatli sür diyor.
Hayır dur dur dur. Heh, geri gel biraz.
Görüyoruz oğlum, kör değiliz.
Bas.
Abi ayı var sanırım.
Sanır mısın?
Devam et.
Oğlum hiç mi biz lan oğlum o ne lan?
Ay, o ne?
<laughs> Oğlum <laughs> ana
Oğlum.
O neydi?
avradını geyik geyik at.
Oğlum bir şey geldi.
Geyik geyik.
Aa öldürmüşsün aptal.
<laughs>
Aa ölmüş.
Geyiği öldürmüş.
Öldüler ki onlar.
O bir tane daha var peşimde.
Yuvarlandı oğlum, ben bir şey yapmadım.
Ayı. Ayı gelmiş.
<laughs>
Oğlum burada ayının ne işi var ya?
Abi sigara yakıp koş, sana yetişemez.
Bir. Suya gireceğim, suya gireceğim.
Faruk bana gelsene bana.
Dur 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 dur.
Aa buraya gelemiyor, buraya gelemiyor, buraya gelemiyor Süleyman ayı.
Dur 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 dur.
Arabayı buraya sokacağız değil mi?
Bilmem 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 bilmem. Oğlum arabayı mahvettin.
Faruk geyiği ne yapıyorsun kardeşim?
Bak geyik var tepemde.
Arabaya bir şey olmadı.
Geyiği arıyor galiba ayı.
Beyler suya girdim, ağzımdaki sigara sönmedi.
Lan ayıya bak.
Hadi gel.
<laughs> Harbiden sigara sönmüyor suda.
Ne oldu lan? Hadi gel.
Oğlum Faruk bizim ama orayı lootlamamız lazım ya.
Süleyman ayıyla
Abi suda
Ben lootladım lootladım.
bakışıyoruz.
ya.
Ayıyla bakışıyoruz. Betül ne yapıyorsun deli?
<laughs>
Deli ya.
Betül sana geliyor.
<laughs>
Betül dolandırsana ayıyı. Şurayı bir lootlayalım ya. Uzağa dolandır, uzaktan gel. Bu yer mi seni? Yetişiyor mu?
Lan ana beni bırak Kamil.
Yetişemez.
Faruk geyiği atsana, belki geyiğin peşine gidecek.
Attım attım.
Burada loot var.
<laughs> Çok komik gözüküyor.
Oğlum Faruk çok sağlam loot var lan. Çabuk alın.
Nerede? Out of order.
Lootları alın. Abi size geliyor.
Baksana bir pol var.
Size geliyor.
Oğlum beni at beni at beni at beni at.
Size geliyor.
Lan bırak beni.
<laughs> Süleyman oraya bırak attım ana.
Hayır. Hayır. Ya.
Betül, Betül ne var orada? Ne var orada?
Oğlum tekeri mekeri düşürdünüz ya.
Abi baksana şunlar çok lazım oluyordu.
Aa bakın gemi kullanıyoruz.
Şunlar var. Abi dur kullanma.
<laughs>
Itemları düşürmeyin. Onları alın. Şunları alın. Bak orada şey var. Önemli şeyler var. Plaka var.
Tekerleri biz bence yanlış kullanıyoruz da.
Konserve buldum, yiyorum.
Ya her şeyi ye zaten.
Yemekle oynanmaz. Geyi bırakın. <laughs>
<laughs>
Kafi. Kafi içelim abi.
Tekerleri alamıyoruz Faruk.
Uy, çok hızlı koşabiliyorum artık.
Tekerleri yukarıya takabiliyorsun.
Süleyman şimdi burada ne var abi?
Ha bir şey yok mu orada? Bir şey yok mu? Yoksa gidelim hadi.
Orada ben bir şey göremedim. Yani orada aracı tamir edecek bir şey. O ne lan?
Hadi aracı sakın sökmeyin, bakın ben çaktım şu çivileri.
Oğlum kim? Han abi niye çaktın?
Buradan hareket edince araba kayıyor bak böyle, anladın mı?
Aa.
Kaymaması için.
Aa.
O zaman öne takacak. Hayır ana bu.
Arkaya da taktım, öne de taktım. Hadi gidelim.
Yan... Öne taktın mı?
Tabii. Taktım da böyle geliyor bana niyeyse.
Yani ben hareket ettiriyorum. Hani ne olacak?
Taktım ama niye hareket... Aa! Şeyle beraber hareket ediyoruz.
Hayır
Ne salak oyun bu ya.
bence arabadan ben gaza basacağım bu geri gitmesin diye. Sen bunları takmayacaktın ha.
Oğlum.
Bir daha yap bakayım. Bir daha git bakayım. Heh tamam.
Nasıl oldu şimdi?
Saçma oldu ya, yok. Neyse git bakayım.
Oğlum niye önden bağladınız?
Abi baga girdim. Ne yaptınız ya?
Hayır, birinin şeye basması lazım Süleyman. Heh.
Neye?
Bak şu an ne yapıyorsunuz?
Abi!
Git git öyle git.
Abi!
Ne oldu?
Aa Betül kaldı.
Ne oldu?
Sen yüzerek geleceksin artık.
Ne oluyor?
<laughs> Koşmasında ses.
O kadar kurtardım.
Ne oldu lan? Ne oldu Betül?
Getir getir getir. Lan ne oluyor lan?
Hayır!
Aa!
Oo, oğlum bırakın şu şeyi, iptal edin çabuk.
Oğlum çök, ipleri sök, ipleri sök çabuk. Sök çabuk sök.
<laughs>
Söktüm herhalde.
Oh.
Ulan Allah belanı, o ipleri en başta kim düşündü lan abi?
Betül.
Ben.
Beni alır mısın?
Ne oldu ha?
Getir çabuk, şuradaki şeylerle bu arabayı tamir etmemiz lazım.
O tokmak kimde var tokmak?
İçeride içeride aldın mı sen?
Bak arabada abi.
Yerdeki şeyleri aldın mı sen?
Arabanın içerisinde.
Aldım.
Betül'ün sesi geç gelmiyor ya.
Dur bakayım şu tamponu.
Benim sesim geç gelmiyorsa bile siz duymuyorsunuz beni.
Yok, duyuyorsun.
Duyuyoruz duyuyoruz. Duyuyoruz da sana soruyoruz. Ben sana sordum dedim ki Betül ne oldu sen?
Sus lan.
En önemli yerler neresi acaba?
Hı. Süleyman
Betül yüzerek de
Abi.
tamir et.
gelebiliyorsun. Lan gemi gidiyor kendi kendine.
Gidiyor zaten, o gidiyor.
Oğlum o gidiyor zaten ana. O basılı tutunca geliyordu zaten.
Ha.
Aa Betül yemeğin var mı?
Bitti bu kadar.
Onu şey yapsak.
Aa abi bulduğumuz etleri bunda pişirecektik. Boş boş
Ne?
Oğlum iki tane niye power drink
yemeyecektiniz.
Aa, insanlık
oldu?
Yerden alıp öğüt.
ızgarayı keşfetti.
Hayır. Ya.
<laughs>
Betül gel gel koyayım. Nerede o? Nerede o? Gel koyayım ona.
Burada gel.
Gel. Release burger diyor.
Açmam lazım önce.
Release.
Lan lan ayı var, ayı var, ayı var.
Lan ne ayısı?
Var mı?
Oğlum
Aa oluyor lan.
Ha, arabanın sesi mi lan o?
arabanın sesi sanki.
Allah cezanı.
Faruk burger yiyince ne oluyor?
Aa oluyor lan.
Bak atıyorum yere bak. Bak attım yere bakın.
İyileşiyor muyuz?
Ölüyoruz.
Bakın yere attım bak.
Pişirmedin mi? Pişirmedin mi?
Pişirmedin ama. Pişsin.
Pişireceğiz işte.
Pick up.
Bekleyin pişsin. Heh, pişti,
Aa!
Aa pişti bak.
oraya gitti.
Yiyorum şu anda.
Atın yere yeni şeyleri.
Aa ölmedim lan, yedim ölmedim.
Aha.
Allah Allah neden acaba?
Kim aldı onu hemen?
Gömdüm. O canımız iyileşiyor Faruk.
İyileşiyor mu onu yiyince? Alalım hemen.
He, canımız artıyor.
Alalım hemen.
Kırığı nasıl şey yaptın ama?
Benim canım galiba full Süleyman. Onca dertten sonra bir mangal hak ettiniz. Harbiden ya.
Oo abi biraz daha biraz daha.
Harbiden ya.
Bunda kalmamış Betül.
Biraz daha. Benim canım çok az.
Oh bir güzel yedim. Checkpoint'e gelin abi. Checkpoint'e gelin.
Bizim arabanın içinde olmamız gerekmiyor muydu ya?
Aga bu ne ya?
Gidi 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 gidi.
Süleyman sollu geleceksin, sollu.
Oğlum buradan nasıl çıkacağız lan yine?
Vites 1, vites 1 sollu gel. Tam sol, tam sol, tam sol, tam sol.
Oo Süleyman ağaca çaktın.
Abi ağaca çarptın.
Dur çarpmadım çarpmadım dur.
Ağaca çaktın. Çaktın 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 ağaca çaktın.
Yol burada evet.
Vinç vinç vinç. Ağaç yok mu orada?
Dur dur Witcher çıkacak gibiyim.
Burada var ta.
Oğlum sen de bıraksana şu mangal elinden lan. Mangalla dolaşıyor la ula.
Pardon. <laughs>
Var kurtardım kurtardım. Ezilmeyin bak.
Tamam bıraktım. Tamam bıraktım vinçi.
Aşağı atlamayın.
Süleyman dikkat et. Sağda sağlı git sağlı git sağlı git sağlı.
Gebermeyin.
Gel öyle, gel öyle.
Tamam olabilir, sağla gidiyor.
Dikkat et dikkat et dikkat et. Dikkat et dikkat et.
Aa evet. Süleyman buradan geçerken dikkat et.
Dikkat et.
As o ne ya? Tekerlerime bakın, tekerlerime bakın.
Devam et devam et.
Gel gel gel.
Lan nereye takılıyorum?
Gel. Yavaş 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 yavaş.
İyi mi, iyi mi? Lan niye aldınız?
Lan niye kaldırdın lan?
Geç.
Betül bozdun ama şu an.
Sağlı gel. Süleyman sollu gel.
Ya hayır tam oldu tam oldu gel.
Sana göre sol.
Düz mü?
Gel sollu gel.
Sollu gel sollu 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 sollu.
Gel sollu diyorum. Sollu diyorum, düz mü diyorsun?
Biraz daha biraz daha biraz tamam düz.
Gel öyle. Tamam.
Bak bak bak.
Oğlum.
Aptal herif.
Patladı.
<laughs> Patlamadı.
Bekle Süleyman, bekle. Bekle, dur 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 dur.
Önüne bak ya.
Hayır hayır hayır.
Dur kapat. Sakın arabayı hareket ettirme.
Orada ne vardı oğlum ya? Niye oğlum ne var?
Oğlum sıfır oldu can, dur.
<laughs>
Tokmaklayın şu arabayı çabuk hızlı.
Tokmaklık bir şey yok.
Yok ki.
Gideceğiz mecbur, çık.
Materyalimiz yok.
Patlayacak.
Sıfır oldu can.
Oradan patlamıyor.
Materyalimiz var.
Oradan patlamıyor.
Devam et devam et devam et devam et.
Abi çok dikkatli olman lazım.
Devam et devam et devam et.
Solum nasıl? Solum nasıl? Sana göre sağım.
Sen böyle gel böyle gel böyle dümdüz gel dümdüz gel dümdüz gel.
Abi sağın dikkat et.
Dümdüz gel, dümdüz.
Kayar mı?
Devam et.
Buraya gel, buraya gel.
Dur dur, yavaş yavaş, sağına dikkat et.
Hayır, buraya gel, buraya gel.
Sağ. Hayır dur.
Buraya. Hayır.
Dur dur.
Sollu gel, sollu, sollu, sollu.
Oo.
Süleyman, sollu be Süleyman ya.
Ya beni ne yapıyorsun ya? Beni ileri fırlat bakayım, materyal var mı?
Gel sollu. Devam et.
Şu tarafa fırlat.
Sollu, gene sollu gel. Gene sollu gel.
İleri.
Ağaca çarpacağım.
Onu soruyorum bir saattir.
Ya bir fırlatamadın ya.
Faruk düz gel diyor.
Ben öldüm mü lan?
Cahil oğlum o, cahil cahil. Gerçekte de araba kullanamıyor biliyor musun? Sen ne ona soruyorsun?
Abi!
Buradan yukarı mı? Nereye? Oğlum oynamazsanıza.
Uçurumdan düşüyordum.
Dur bekle, dur bekle, dur bekle, dur bekle, dur.
Yukarı yukarı. Yukarı yukarı, he yukarı.
Oğlum burada ölüm işareti var Faruk.
Tamam, tamam.
Sağdan mı soldan mı gelin?
Ha, checkpoint'e geldik herhalde.
Oğlum sağdan mı soldan mı?
Oğlum mayın olmasın.
Hayır, checkpoint'e gelmedik daha.
Gel.
Hayır, checkpoint Atlas'ta yazıyor. Bir dur bir.
Abi bu tarafa sakın gelme, mayın var.
Oha anasını satayım ya.
Yemin et. Cidden mayın mı var?
Mayın var.
Toplayın mayınları, toplayın.
Bas dene, bas dene.
Tamam.
Dene bas bakayım.
Tamam. Bir şey olmaz, basmayacağım da.
Bas bakayım abi.
Süleyman mayın solundan...
Benim solda da var mı?
Bas bir.
Sollu. Ya sollu yer var.
Yok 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 yok, gel gel.
Soldan git. Soldan git. Solda yer var.
Arkadaş hayır, buradan geçebilirsin.
Orada mayın olabilir. Orada da mayın olabilir.
Dur önüne bakacağım.
Buradan geçebilirsin ya.
Bekler misin?
Mayın sağda kalıyor. Sen
Bekle.
Sollu git.
soldan gelip geçeceksin abi.
Gel gel.
Sollu git.
Abi aynı yere çıkıyor ama burası mayıs.
Sollu git.
Gel.
Ana burası mayınsızmış. Patlıyormuşuz Betül.
Gel bak, şurada da loot var, yukarıda da loot var.
Betül solda ne var? Tabelada ne yazıyor? Ev var şu solda Betül.
Sol yok, sol yok. Sol değil. Sola
Evet, ev var.
Ama özel özel mülk yazıyor orada.
gidersen boş yanlış yere gidiyorsun.
Bir adam çıkıp tüfekle bize vurmasın.
Sağlı gitmen lazım.
Hayır bir dakika, orası başka bir yere gidiyor beyler.
Aa bir dakika, orayı lootlayalım. Orayı lootlayalım. Orası ben Atlas'tan bakıyorum. Orada çıkmaz sokak orası.
Faruk lootlayın gelin, tamir edebileceğiniz bir şey varsa getirin ya. Burada bekliyorum.
Betül orada loot var mı? Lootları al abi.
Aa, bayağı loot var. Arabayı tamir edin.
Ne var? Aa ayı. Ayı. Burayı kıralım mı ayı?
Hay Allah'ım ya hiç.
Gene araba ay ya.
Oğlum ay arabaya geliyor lan.
Al işte.
Ayı.
<laughs> Biteceği böyleydi zaten. <laughs> Ulan var ya.
Nereden başladı?
<laughs> Oğlum geyiği bak.
Üçünüz de loot'a koşuyorsunuz hemen ha.
Buradan başladı.
Oha, buradan başladı.
Arkadaşlar buraya kadar da bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bölüm 2 ile buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.
İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden.